Haber Ankara ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Ankara futbolunu Anadolu Ajansı'nın değerli spor muhabiri Erkan Tiryaki ile birlikte konuşacağız. Öncelikle MKE Ankaragücü ile başlıyoruz. Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında MKE Ankaragücü evinde konuk ettiği Kasımpaşa'yı 3-1 mağlup etti. İlk olarak Erkan abi senden bir maç değerlendirmesi alalım. Ardından detaylara inelim.
Hayırlı olsun ilk program bu.
Evet.
Beni de misafir ettiğiniz için tüm Haber Ankara ekibine teşekkür ederim. Evet, Ankaragücü için çok önemli bir karşılaşmaydı. Seyircisiz oynadığı 3. maçtı, cezasının 3. maçıydı. Ve 6 haftadır kazanamıyordu Ankaragücü. Belki kaybetmiyordu. Bu süreçte tek mağlubiyeti vardı ama kazanamamanın o baskısını Emre Belözoğlu da basın toplantısında söyledi. Futbolcular artık hissetmeye başlamıştı. O yüzden çok çok önemli maçtı ve Kasımpaşa doğrudan rakibiniz puan sıralamasında baktığınız zaman üst sıralara iki takım da tırmanmak istiyor. Bir şanstı Kasımpaşa ile oynamak. Ben maçtan sonra Kasımpaşa Teknik Direktörüne de söyledim. Kasımpaşa ilk 11 açısından baktığımızda evet, stoperlerinde eksik var. Sadık sakat, Kenneth Omeruo Nijerya milli takımında Afrika Uluslar Kupası'nda. Stoperlerinin eksikliğinin dışında ilk 11 açısından baktığımız zaman ligin en iyi kadrolarından birisine sahip Kasımpaşa ki bundan 2 hafta önce de gitti Beşiktaş'ı yendi 3 gol atarak deplasmanda. O açıdan çok zor bir maçtı ama maçın gidişatı maçtan önce konuştuğumuz zaman ikinci yarıda çözülebileceğini düşünüyorduk. Çünkü Kasımpaşa'nın yedek kulübesindeki oyuncular 15-16 yaşındaki genç çocuklar, 16-17 yaşındaki hepsi yerli ve 6 oyuncuyla gelmişler sadece. Çünkü yok, hem sakatlıkları çok, Afrika Uluslar Kupası'na giden oyuncuları var. İlk 11'i çok kaliteli olmasına rağmen müdahale açısından çok zayıf bir kadrosu vardı kadro zenginliği açısından Kasımpaşa'nın. Ankaragücü de bunu iyi değerlendirdi. Tabii ilk yarının sonunda atılmış olan gol, Muyak için attığı gol çok değerliydi. Soyunma odasına 1-0 geride gitseydi Ankaragücü daha sıkıntılı olabilirdi. İyi futbol oynadı mı? Hayır. Ama bazen iyi oynamayarak da kazanmanız lazım. Çünkü çok kritikti. Kazanamama serisi 7. haftaya çıksaydı birazcık homurdanmalar da başlayabilirdi. Hoca özelinde de başlayabilirdi. Evet, kaybetmiyorsunuz ama kazanamıyorsunuz da. O açıdan çok değerli bir 3 puan aldı Ankaragücü. Taraftarsız oynadığı bir dönemde de 3 puan almak tabii ki Ankaragücü'nün için çok önemli. Çünkü çok da zorlu bir fikstüre girecek şimdi Ankaragücü. İyi futbol var mıydı? Yoktu ama kaliteli ayaklarıyla maçı almayı bildi.
Şunu söylemek istiyorum. Ankaragücü yaklaşık 2,5 ay sonra maç kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Evinde de 5 maçlık bir seri, ligde de 6 maçlık bir seri sona erdi. Futbolcuların üzerinde bu eminim baskı yaratıyordur. Buradaki kalite ortaya çıkmadığı bu süreçte aşikar. Şimdi de ara transfer dönemi var.
Ara transfer döneminde de birkaç oyuncunun ismi geçiyor. Emre Hoca da basın toplantısında söyledi birkaç ismi Fenerbahçe'den olabileceğini. Hatta Zajc ve Emre Moro da yalanladı. Öyle bir iddiamız yok dedi. Ama şu an gündemde Mert Hakan ve Lincoln var. Sende de bilgiler var abi. Onları biraz paylaşabilir misin bizimle?
Tabii ki şimdi transfer dönemi açıldı. Ankaragücü için daha açılmadı. Çünkü Ankaragücü'nün transfer yasağı devam ediyor. Eski yönetimin gerçekten o pandemi döneminde o sözleşmeyi nasıl yapmışlar? Hiç oynamadan oyuncuyu göndermişler ve yaklaşık da bir 800 bin euroluk bir ödeme yapmak zorunda Ankaragücü transfer yasağını açtırmak için. Bir sıkıntı olmayacak. Yani bugün hafta başı, bu hafta içinde pazartesi, salı, çarşamba, yani en geç cumaya kadar şeyi açacaktır Ankaragücü transfer yasağını.
Bakalım.
Ondan sonra tabii ki transferler gelmeye başlayacaktır. Emre Hoca'ya Emre Mor ve Zajc'ı ben sordum. Çünkü Fenerbahçe cephesine de yakın olduğum için Emre Mor ve Zajc'ı Zajc'ı mutlaka göndermesi lazım yabancı kontenjanından dolayı.
Evet.
Emre Mor da forma şansı bulabileceği bir yerde oynamak istiyor. İkisiyle de ilgilenmediğini söyledi. Daha sonra tabii Fenerbahçe ve Başakşehir'den transferler olacak mı diye bir soru geldi kendisine. Başakşehir'den hiçbir şekilde kimseyi düşünmediklerini,
Deniz Türüç'ü yalanlamıştı.
Deniz Türüç'ü de zaten oynayan bir oyuncuyu almak çok, çok kolay değildir. Şimdi Fenerbahçe'den ikili ilişkilerini hem Emre Belözoğlu kullanır hem de Faruk Koca döneminde Ankaragücü'nün en samimi olduğu kulüplerden birisi veya başkanlık düzeyinde en samimi iki başkan Faruk Koca ile Ali Koç'tu.
Evet.
Bu süreçten sonra Ali Koç da defalarca Faruk Koca'nın tabii ki yaptığını kınadı o hareketi. Lakin bunu yapabilecek de en son kişi olduğunu söyledi Faruk Koca'nın. Gerçekten de öyle bir insan Faruk Koca. Zaten pişmanlığını dile getirdi. Gerekli ceza da zaten gerekli demeyeyim de cezasını da çekti ve çekiyor da. En büyük zararlardan birisini de kendisi gördü zaten. Artık konunun da üzerine çok fazla düşmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Kulüpler arasındaki ikili ilişkilerden dolayı Fenerbahçe'den istediği oyuncular var Emre Belözoğlu'nun. Evet, Mert Hakan Yandaş bunlardan birisi. Mert Hakan Yandaş, Emre Belözoğlu'nun hem takım arkadaşı, beraber Fenerbahçe'de forma giydiler, hem de hocası oldu.
Hem de hocası.
Sportif direktörlüğünü de yaptı, teknik direktörlüğünü de yaptı Mert Hakan ve en formda dönemlerinden birisini de o dönemde geçirdi.
Bir şeyin de altını çizecek olursak sportif direktör olduğu dönemde ilk transferi Fenerbahçe'ye Mert Hakan'dı.
Tabii.
Şimdi Ankaragücü'ne belki de ilk katacağı oyuncu da Mert Hakan olacak.
Tabii. Emre abi aradı geldik oluyor. İşte milli takımda da oynadılar diye biliyorum beraber bir süre.
Evet.
Ondan dolayı Emre Belözoğlu Mert Hakan'ı ikna etmesi çok zor değil. Mert Hakan, evet, Mert Hakan Fenerbahçe'de şöyle kalmak istiyor.
Ya 3'e çıkacak aslında şeyde.
Şampiyonluk yaşamak istiyor. Çok zor dönemler geçirdiler. Bu sezon o şampiyon kadronun bir parçası olmak istiyor. Evet, fazla forma şansı bulabilir mi? Bulamayacak. Çünkü oraya Fenerbahçe Krunic, Fred, daha arkada bekleyen İsmail, Crespo, o bölge çok kalabalık olduğu için bir de tabii Kayseri maçından sonra Fred'in atılması Mert Hakan'a birazcık fatura kesildi orada.
Ve en çok tartışılan yedek kulübesinde gördüğü kartlar
Kartlar. Şimdi Mert Hakan çok kaliteli bir oyuncu. Yani Sivasspor'daki performansının yarısını Ankaragücü'ne gelirse eğer gösterirse çok büyük faydası olur. Ve Emre Belözoğlu oynatır. Yani verim alır.
verim de alır.
Mert Hakan'ın hem dilinden anlıyor hem nasıl bir potansiyelde olduğunu ve o potansiyeli nasıl ortaya çıkartabileceğini Mert Hakan konusunda biliyor Emre Belözoğlu. O konuda bir sıkıntı yok. Lincoln'la gelecek olursak yani şu açıdan sıkıntı yok. Mert Hakan eğer Fenerbahçe'den ayrılırsa geleceği tek takım Ankaragücü. Onu çok net bir şekilde söyleyeyim. Niye Ankaragücü? Emre Belözoğlu faktöründen dolayı Ankaragücü. Yoksa 6 aylık bir sözleşmesi var Mert Hakan'ın. Opsiyon var mı bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yok. Ama bakmak lazım sözleşme detaylarına.
Mert Hakan'ın performansını üst seviye çektiği de iki dönem hatırlıyorum özellikle. Bir Rıza Çalımbay dönemi Sivasspor.
Hı hı.
Bir de Emre Hoca'nın Erol Bulut gittikten sonra o 10 maçlık periyotta İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan'dan güzel bir performans almıştı.
Evet.
Belki Ankaragücü formasıyla birlikte tekrar kendini bulabilir.
%100. Daha 29 yaşında Mert Hakan Yandaş.
Futbol oynamaya aç.
Ya futbol oynamaya aç ve ama Fenerbahçe sevgisi de çok fazla Mert Hakan'ın. O şampiyonluk yaşamak istiyor Fenerbahçe. Kariyerinde bir şampiyonluk olsun istiyor, bir apolet olsun istiyor. Sadece orada bir ikna konusunda. Orada Emre Belözoğlu ben Mert Hakan'ı ikna edebileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten forma şansı bulması Fenerbahçe'de çok çok zor.
Evet.
O açıdan Mert Hakan'ın eğer Fenerbahçe'den ayrılmaya karar verirse ikna edecek işte Emre Belözoğlu'dur. Sadece Ankaragücü'nde oynar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki bu transfer 6 ay kiralık şeklinde mi yoksa bonservisiyle mi?
Olamaz. Çünkü 6 ay sonra sözleşmesi bitiyor Mert Hakan'ın.
Evet.
Belki bir bonservis ücreti kulüpler konuşur. Ben bonservis ücretinin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Çünkü Sivasspor'dan da gelirken Mert Hakan bonservis ücreti olmadan gelmişti Fenerbahçe. Bilmiyorum, belki imza parası vermiştir Mert Hakan'a ama bir maliyet bonservis açısından Fenerbahçe'ye olmamıştı.
Evet.
Orada ben Ali Koç'un da yardımcı olacağını, Mert Hakan zaten oynamıyor. Emre Belözoğlu faktörü. Dediğim gibi Faruk Koca ile Ali Koç arasındaki iyi ikili ilişkiler. Evet, şu an Faruk Koca Ankaragücü Kulübü'nün başkanı değil ama o dönemde kurulmuş ikili iyi ilişkilerin sonuçta yönetimi devam ediyor. Şu an mevcut başkan da Faruk Koca'nın yönetiminden.
Tabii.
O yüzden bu iyi ilişkiler kullanılarak bonservisle ilgili bir problemin olacağını düşünmüyorum. Bonservisiyle beraber Ankaragücü'ne gelir Mert Hakan Yandaş ve onun için de çok ciddi bir çıkış olabilir Ankaragücü. Lincoln konusuna gelirsek şimdi Ankaragücü'nde insanların atlamış olduğu bir nokta var. Ankaragücü'nün 15 yabancısı var.
Evet, boşaltması gerekiyor kadrodan birkaç ismi.
Evet, şu an yabancı transferi yapabiliyorsunuz. 20'ye 22, 23, 24, 25 yabancı futbolcunuz bile olabilir şu anda. Ama ne zamana kadar?
Ama yazılmıyor.
Hayır, yazılı. Her maçtan önce transfer dönemlerinde, transfer dönemi açıkken her maçtan 24 saat önce Türkiye Futbol Federasyonu'na 14 isim veriyorsunuz. Bugün verdiğiniz ismi yarın mesela Lincoln dün Fenerbahçe'de listeye girdi.
Evet.
Luan Peres sakat olmasa Luan Peres'i de yazabilirdi Fenerbahçe ki ikisinin sözleşmesini dondurmuştu. Ne zamana kadar? Transfer dönemi bittiği anda tek liste verebiliyorsunuz 14 yabancı.
Pencere kapandı.
Yani transfer Şubat'ta kapanıyor. Şubat'ın ilk haftası. Transfer bittiği anda 14 isim vermek zorunda. Şu anda Ankaragücü'nde 15 yabancısının 12'sini gönderemezsiniz. Baktığınız zaman listeyi açarsanız işte yani Ali Sow'u göndere çok büyük bir teklif gelmedi sürece.
Evet.
Ki kiralık zaten Ali Sowe. Ali Sowe, işte Mujakic, Rodriguez, Sepas, bunları göndermeyeceğinize göre 3 tane isim kalıyor.
Rodriguez.
Zaten Kwarteng'i o hiç bir yıl oldu. Sakatlıkta geçirince oynatamadılar. İyi de bir sağ bekti. Oynatamadılar. Kwarteng.
Belki Makeda alabilir.
Dokonovic'i kullanmıyor. Muhtemelen Dokonovic'le yollar ayrılacak Ankaragücü'nde. Hiç kullanmıyor çünkü Emre Hoca. Tolunay Hoca'nın vazgeçilmezlerinden birisiydi ama Emre Hoca kullanmıyor. Mert Hakan da gelirse oraya Lincoln de o bölgede oynayabiliyor eğer Lincoln transferi olursa.
Orası.
Diğer isim de Makeda. Şimdi Ankaragücü yani Makeda'yı da gönderebilir ki Makeda'ya güveniyor Emre Hoca. Eğer bir talibi olmazsa Makeda'nın gitmesi kolay değil. Yani kulüpte şu anda en yüksek ücretli alan oyunculardan birisi. Geçen sezon başı Jesse ile beraber yıldız transferi olarak yapıldı Makeda.
Sow'un yokluğunda Bajic'i değil Makeda'yı tercih ettiği maçlar da oldu Emre Hoca'nın.
Onunla başladı zaten veya Sow varken Sow çıktığı zaman oyuna Makeda'yı alıyordu. Bajic'i çok fazla tercih etmiyordu. Bajic son maçta çok iyiydi. Yani evet eleştiriler oluyor ama o topu çıplak gözle izleyince o topu tutması vesaire, takımı ileride rahatlatması, ikili mücadelelerdeki azmi, Bajic zaten kaliteli bir oyuncu. Oldu. Şimdi Ali Sowe yokken Bajic'i oynatmaya devam edecektir. Golde ona moral verdi. Ama Ankaragücü'nün yine oraya dönecek olursak yabancı transfer yapabilmesi için Emre Hoca da onu söylüyor. Yabancı kontenjanını boşaltması lazım. Şu anda 15 oyuncudan 3'ünü gönderdiniz diyelim Makeda. Makeda'ya da teklif gelmesi lazım. Geçen yıl Güney Kıbrıs'ta bir takıma kiralanmıştı. Bakalım bu sezon bir teklif gelecek mi? Diyelim geldi gitti. Makeda, Dokonovic, Kwarteng. 3 oyuncu gönderdiniz 12. 2 yabancı alabiliyorsunuz. Ankaragücü şu an Brezilya'dan bir tane oyuncuyla ilgileniyor. Olur olmaz. Olduğu zaman netleşince konuşuruz. Bir yabancı zaten alacak.
Bir de Lincoln olursa doluyor.
Diğeri de Lincoln olursa 2 doluyor, 14 oluyor ama burada Dokonovic ve Makeda'yı da göndermek zorundasınız.
Peki biraz önce bahsettiğiniz ismin bölgesini söyleyecek olursanız O ismi alsak
Bazı şeyler off the record, ondan dolayı söyleyemem ama eğer gelirse herkesin bildiği bir isim olacak diyebilirim.
Kaliteli bir isim olduğunu düşünüyorsunuz.
Kaliteli bir isim olacak, çok iyi bir isim. Transfer kolay bir iş değildir. Eğer olursa kaliteli bir isim, herkesin de helal olsun iyi transfer diyebileceği bir isim ve bilindik bir isim.
Peki şunu soracağım. Lincoln ve Mert Hakan uzun zamandır forma giyemiyor.
Hı.
Lincoln sakatlıktan çıktı hem de.
Hı.
Bu oyuncuların kreatif işler yaptığını, teknik oyuncular olduğunu biliyoruz. Ama bu tarafı da düşündürüyordur tabii ki Ankaragücü yönetimini ve teknik heyetini.
%100.
Bu hat kıran pasları atabilecek oyuncular olduğunu biliyoruz. Bu konuda sizce orta sahaya ne kadar çağ atlatır?
Lincoln'u 3 bölgede kullanabiliyorsunuz. 6-8 kullanabilirsiniz.
Evet. Zorlanırsa sol bekte oluyor.
Sol bek kullanabilirsiniz. 10 numara kullanabilirsiniz. Sol açık kullanabilirsiniz Lincoln'u. Yani 3-4 farklı bölgede oynayabiliyor Lincoln. O açıdan bence çok faydalı bir transfer olur eğer yabancı kontenjanı da açılırsa. Evet, sakatlığı var ama Lincoln yaklaşık 1,5 aydır takımla beraber çalışıyor Fenerbahçe ile. Son maç kadrosunda transfer penceresi açıldığı için son maç kadrosuna da girdi.
Evet.
O yüzden Lincoln transferi olursa, transfer de şöyledir. Sezon başı yaptığınız transferler iyi çıkmasa bile size eğer kadro genişliğinizi iyi kurduysanız çok fazla zarar vermeyebilir. Ama devre arası transferlerin iki sonucu vardır. Bir, size çağ atlatır.
Ya da tutmaz hiç.
İşte Fabian Ernst, Yusuf Şimşek örneği 2008 Beşiktaş'ı şampiyon yapmaları. İşte Fenerbahçe'nin Mert Nobre gibi.
Ya da Mert Nobre.
Yani bu örnekler çoğaltılabilir. Ya da tutmazsa takımı geri götürür.
Tabii.
Fayda sağlamasını bıraktık. Takımı geri götürür.
Bir de bunun maddi bir tarafı var.
Misal Mesut Özil gibi. Maddi tarafı da var bunun. Ondan dolayı devre arası transferleri, ara transfer dönemi çok kritiktir. Nokta atışı yapmanız lazım. Ben Ankaragücü'nün 4 oyuncu alacağını düşünüyorum. İkisi yabancı olmak üzere. Biri Mert Hakan olursa Mert Hakan, 2 ya da 3 değerli oyuncu alacaklarını düşünüyorum. Ama dediğim gibi devre arası transferi çok kritiktir. Emre Belözoğlu tamamen transferi yönetiyor ve onun istemediği hiçbir oyuncu, çok anormal şartlar olmadığı sürece hiçbir oyuncu Tandoğan'dan içeri Beştepe'den içeri giremez tesislerden. O yüzden Emre Belözoğlu'nun da bundan önce yaptığı transferlere bakacak olursak, evet, Fenerbahçe döneminde o sportif direktörlük döneminde eleştirildiği de oldu ama nokta atışı transferlerde yaptı ve yaptığı transferlerden de maksimum verimi almayı bilen bir teknik direktör Emre Belözoğlu.